Ne güzel herkes sevgililer gününü kutluyor. Ben niye kutlamıyorum peki? Ben de Burak'a hediye alabilirim. Gerçi bu şimdilik tek taraflı bir aşk ama olsun. Burak yine de benim sevgilim sayılır. Ay şunlar ne hoş. Durduğun hata Fitnat. Yürü.
Selena bu hediyeyi çok beğenecek. Bunu alıyorum.
Tamam, paketleyeyim.
Biricik aşkım, Selena.
Dur bakalım. Biraz görünmez olayım da bakalım Burak ne yapıyor?
Bu seninle ilk sevgililer günümüz. Ama umarım tüm hayatım boyunca tüm sevgililer gününü birlikte kutlarız.
Canım benim. Tabii ki birlikte kutlarız.
Seni tanıdığım günden beri her gün benim için sevgililer günüdür. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Burak.
Aa, bana hediye de almış. Canım benim. Bu benim ilk sevgililer günüm olacak. O yüzden en özel şekilde kutlamamız lazım.
Nerede kaldı bu ezikmen? Nerede kaldı? Çağrıldım üç dakika kırk beş saniye on salise etti hala gelemedi. Neyse sinirlenmeyeyim. İşim düştü yapmaz mapmaz şimdi. Hı, gel.
Buyurun müdür hanım, beni emretmişsiniz efendim.
Bak Behlül Efendi, bugün senden çok ama çok özel bir şey isteyeceğim.
Özel mi? Ee, çok mu özel?
Evet, çok özel. Öncelikle al bakayım şu parayı.
Ee, yok canım. Ee, aramızdaki bir takım özel şeylerin lafı mı olur Fitnat Hanım?
Hı, neyse sen bilirsin. Bak şimdi beni iyi dinle çünkü burası çok önemli.
Ee, buyurun, dikkatle dinliyorum efendim.
Bak Bundan sonra ne zaman Burak Bey'le beni yan yana görürsen aynen şöyle diyeceksin. Oo, maşallah birbirinize ne kadar çok yakışıyorsunuz diyeceksin. Ama sürekli olarak, anladın mı?
Ee, e, peki Burak Bey'i tek olarak gördüğümde de aynı şeyi söyleyeyim mi?
Puh, söyleme tabii ezik ben salak şey. Burak Bey'in yanında ben yokken kimle yakışacakmış ki?
E, doğru gibi sanki.
Sakın unutmayacaksın, tamam mı?
E, yok, unutur muyum Fitnat Hanım? E, mesela, ooo amma da birbirinize yakışıyorsunuz. Ha koçlar, maşallah, maşallah. Ha yavrum.
Çüş, ne koçu? Yavaş, abartmadan, abartmadan doğal.
E, ha yavrum. Ha abartmadan. Tamam.
Vallahi, ha, demek ki bugün yapmam gereken en önemli şey Burak'la o sarışın Fettah'ın buluşmasına engel olmak. Alo Behlül Efendi, odama derhal Burak Bey'i gönderiyorsun. Anladın mı? Hadi çabuk, hemen bekliyorum.
Tamam ortak, hemen gönderiyorum.
Ortak mı? Salak şey, ortakmış. Sen kimsin benimle ortak olacak? Bugünü kesinlikle Burak Bey'le geçirmeliyim. Ben de Fitnat'sam bunu yapacağım. E, girebilirsiniz.
Merhaba Fitnat Hanım. Beni çağırmışsınız.
Ha, buyurun Burak Bey. <clears throat> e, bugün okul çıkışında bir öğretmenler toplantımız olacak.
Öğretmenler toplantısı mı? Hem de bugüne.
Evet, bu tür toplantıların yeri, saati, günü belli olmaz. Her an her yerde olabilir. Mesela bugünkü toplantımızı bir kafede yapacağız.
Kafede mi? E neden okulda değil de dışarıda bir kafede anlamadım.
Ee, bakın şimdi şöyle açıklayayım Burak Bey. Bazen olaylara dışarıdan bakmak gerekebilir. Yani okulun içindeyken bazı sorunları göremeyebiliriz.
Oh, neyse ki çok geç kalmamışım. Oh, amma da çok yakışıyorsunuz birbirinize maşallah, maşallah. kırk bir kere maşallah.
Aha, nereden çıktı şimdi bu Behlül Bey? Allah söyletiyor, görüyorsunuz değil mi?
Değil. Ben hayatımda böyle saçma bir laf daha duymadım.
A- ama...
Aması maması yok. Bir daha böyle bir şey duymak istemiyorum.
Burak Bey...
Hayret bir şey be, iyilik de yaramıyor adama.
Kapa çeneni! Doğru söyleyemedin zaten. Ballandıra ballandıra söyleyeceksin. İnandırıcı olacaksın. Puh ezikmen. Sana iş veren de kabahat. Ay yavrularım benim. Ne yapıyorsunuz bakayım? <laughs> Ay ben de bu haylazların sorunlarını düşüne düşüne farkında olmadan buraya kadar gelmişim.
Ya öyle mi?
Ya ama zaten bugün öğrencilerin sorunlarını öğretmenler toplantısında konuşacağız değil mi? Şimdiden düşünmeye ne gerek var?
Evet, konuşuruz.
Evet konuşuruz. <laughs> Ne güzel
Oh.
Ah Behlül Efendi ne oldu? Bize bir şey mi söyleyecektin?
Oo, amma da yakışıyorsunuz birbirinize. Maşallah, maşallah. kırk bir kere maşallah.
Bak Behlül, seni daha önce uyarmıştım. Bir daha bu tür sözler duymak istemiyorum.
E canım siz duymak istemiyor olabilirsiniz belki ama başka duymak isteyenler var. Allah Allah.
<laughs>
Ah.
Nasılsın hayatım?
Hoş geldin hayatım.
Aa, ne diyorduk? Ee, Fitnat Hanım, Burak Bey'le sanki siz bir elmanın iki yarısı gibisiniz. Siz bir yarım elma, Burak Bey bir yarım elma. Evet.
Behlül, yine mi başladın sen?
Eh, Behlül Bey'e biraz da doğruları konuşma sihiri yapalım bakalım.
Aslında doğruyu söylemek gerekirse Burak Bey, siz bu kız kurusuyla birbirinize hiç mi hiç yakışmıyorsunuz. Siz gayet genç ve yakışıklısınız. Bu kartoloş yanınızda aynı anneniz gibi duruyor.
Allah cezanı vermesin ezik, ben ezerim seni.
Ya Allah!
Ne diyorsun? Sen ne diyorsun ha? Sen ne diyorsun?
Yapma!
Ne diyorsun? Parçalarım seni ben. Gel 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 otur. Merhaba.
Merhaba. Diğer öğretmenler nerede? Daha gelmediler mi?
Ee, şey, e, işleri çıkmış gelemeyeceklermiş.
Hepsinin mi? Çok garip.
Evet, ne kadar garip değil mi? Ee, ama olsun canım, artık kaç kişiysek o kadar kişi yapıveririz toplantıyı değil mi?
Nasıl isterseniz. Şey yalnız, o zaman bir an önce başlarsak sevinirim. Çünkü biraz işim var da.
Bu arada bu senin.
Nedir bu?
Hediye canım.
Hediye mi? Nereden çıktı ki bu durduk yere?
Nereden mi çıktı? Ee, şeyden çıktı. Ee, ay, okulumuzun en sevilen öğretmeni seçtik de seni. Onun için aldık bu hediyeyi.
İnanmıyorum, boxer almış ya. Çok utandım.
Bunu bana almış olamazsınız. Bir yanlışlık var değil mi?
Ee, evet, evet. Ee, şey... E, hayır yani niye şey... Evet, <laughs> e, duruma göre hayır da denilebilir canım. <laughs>
Pekala. Toplantıya geçsek iyi olacak.
E, e, geçeriz canım. E, ne acelemiz var ki? Önce bir başlangıç falan alsaydın.
Bakın Fitnat Hanım. Benim buraya gelmemdeki amaç belli. Ben öğretmenler toplantısı için geldim. Bilmem anlatabiliyor muyum?
Anlıyorum, anlıyorum da e, önce bir cappuccino falan içseydik. Yani ne bileyim ben hemen öyle iştirak edemiyorum toplantıya. Konsantre olamıyorum. Bir cappuccino almaz mıydın?
Ben izninizle gitmek istiyorum. Hem diğer öğretmenler de gelmemiş. Başka zaman yaparız toplantıyı.
Ama, ama Burak...
Ee, cappuccino'yu başka zaman içeriz. İyi günler Fitnat Hanım.
Ama ne olur git.
Büyük almışım zaten. Bu ne, ondan beğenmedi.